Bir iki dakika bekleyelim mi?
Kalbi Filistin için atan, yüreği Gazze'de, Gazze'de çarpan, Filistin halkının acısını kurşun yarası gibi yüreğinde taşıyan vicdan sahibi değerli katılımcılar. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa için, Kudüs için, bomba, e, bombardıman altında Gazze için buradayız. Vurulan yıkılan hastanelerdeki bebekler için, şehit olan sağlık çalışanları için buradayız. Gözü yaşlı analar, bağrı yanık babalar için, süt kokulu bebekler için, vicdanları, vicdanların sesi olmak için buradayız. Sağlık Sen Teşkilatları olarak Türkiye'de, Türkiye'nin seksen bir ilinde aynı eş zamanlı e, sesleniyoruz. Kana doymayan işgalci katil Siyonist İsrail'i lanetlemek, mazlum Filistin halkının haklı davasına destek vermek için buradayız. Kudüs'e selam olsun, Gazze'ye selam olsun, selam olsun Filistin halkının haklı mücadelesine. Değerli basın mensupları, terörist İsrail kana doymuyor. Gazze'de savaş suçu işlenmektedir. Gazze'de katil İsrail tarafından soykırım yapılmaktadır. Gazze'de bebekler, çocuklar, kadınlar, siviller katledilmektedir. Hastaneler, okullar, camiler bombalanmaktadır. Sağlık Sen olarak yaşanan bu vahşete kayıtsız kalmama, kalmamız mümkün değildir. Bu soykırımı görmezden gelmemiz imkansızdır. Sivil ve masum insanlara yönelik saldırıların nefretle kınıyor, hayatlarını kaybeden Filistinli kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, yaralı, yaralılara şifalar temenni ediyoruz. Uluslararası toplum, medeni Avrupa, Gazze'deki soykırım, soykırımı film gibi iz, izler gibi izlemektedir. İki yüzlü Batı uygarlığı Gazze'de başını kuma gömmüştür. İki yüzlü Batı bu vahşeti görmemektedir. İnsan hakları örgütleri üç maymun oynamaktadır. Dünya Sağlık Örgütü'nden ses çık çıktığını duydunuz mu? İnsan hakları savunucuları haber, haberleri var mı? Dünya Hiroşima'ya atom bombası atanlardan, sivilleri katledenlerden tepki vermesini bekliyor. Şu ana kadar Gazze'ye atılan bomba sayısı on iki bin ton olmuş, olmuştur. Yazıklar olsun bu vahşeti görmeyenlere, yazıklar olsun bu hastaneleri bombalayan, bombalanmasına göz yumanlara, yazıklar olsun riyakarlık yapan İsrail, İsrail'e arka çıkanlara, yüreği Gazze'de atan değerli katılımcılar. Gazze'de insanlık dünyanın gözleri önünde katlediliyor. Parçalanan bebek bedenleri yüreklerimizi dağılıyor. Evladının cenazesini bacağına yazdığı yazı ile bulan baba, babanın acısı ciğerlerimizi yakıyor.
Katledilen annesini saçından teşhis eden kız çocuğunun feryadı içimizi acıtıyor. Gazze'de şu anda sivil binalar bombalanıyor, hastaneler bombalanıyor, ibadethaneler bombalanıyor. Çocuklar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor, yaralılar ve sağlık çalışanları öldürülüyor, ambulanslar vuruluyor. Gazze'de hastane yok, ilaç yok, doktor yok. Yoğun bakımdaki bebekler çaresiz, ölüme mahkum edilmiş durumdadır. Kıymetli sağlık çalışanları, insan sağlığına hizmet eden kurumlara, kurumlara, hastanelere saldırı yapılması insanlık dışıdır. İnsanlık suçudur. Acil olarak ihtiyaç duyulan ekipmanları, cihazları, malzemeleri Gazze sınırında ulaştırmışlardır. Sadece milletimizin değil, insanlığın umut olan sağlık çalışanlarımız şimdi de mazlum Filistin halkını yaralarını sarmak için Gazze'dedir. Duamız yaralarını sarılması, sarılması, zulmün son bulunması ve sağlık çalışanlarımızın sağ salim dönmesi içindir. Tüm devletler ve uluslararası kuruluşlar bir an önce Gazze, Gazze'de insani ateşkesin tesisine yönelik girişimlerine samimiyetle destek vermekte, vermekte, vermesi lazım. İsrail makamları insanlığa karşı işlenen suçları, savaş ve saldırı suçlarına bakan Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yargılanmalıdır. İsrail, Filistin arasındaki kör düğümün açılması için reçete bellidir. Başkenti Doğu Kudüs'ten, Kudüs olan bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarının dahilinde coğrafi bütünlüğü sağlanmış bağımsız egemen Filistin devletinin tanınması şarttır. Ey Siyonist İsrail, ey işbirlikçi A B D, bu firavunluğunuza karşı elbette bir ma- masum Musa çıkar, saltanatınızı, saltanatınızı, saltanatınızı yıkar. Burada hep birlikte haykırıyoruz. Yaşasın çocuklar, yaşasın insanlık, kahrolsun emperyalizm, kahrolsun Siyonizm uşakları. Teşekkür ederim Sayın Basın Mensupları. Teşekkür ederim arkadaşlar.